Zikir yaptığımız tesbihlerin, gözyaşı ile suladığımız seccadelerin ahirette şahitlik yapacağını bizlere bildiriyor. İşte o yüzdendir ağzımızdan çıkan ilahi sözlerin şahitliğini sürahilere, ibriklere, su dolu testilere fısıldarız. O ilahi sözlere şahit olan suyu yudumlarız. Kendimizi, bedenimizi, ruhumuzu, hücrelerimizi ilahi sözlerle yeniden kodlarız. İşte ya şehit zikri de bir ney gibi kainatın derinliklerinde yankılanır. Asi kalpler bu ismin sırrıyla uysallaşır. Düşmanlıklar dostluğun baharına döner. Bir babanın evladına duası.